Telefonu şey yaptım da gyrosu çalışıyor. Şöyle yönünü tam gösteriyor.
He.
Telefonu sağa döndürünce o sola dön diyor sen. Aşağı atlamak isteyenler için kapı yapmışlar.
Buranın arkası uçurum mu?
Bilmem. Latifiye Camii. Teşekkürler. Bırakmıyor yakasını adamı ya.
He?
Rehber bırakmıyor adamın yakasını. Buranın bir tarzı var bak, her şeyi
Evet.
taştan yapılmış. Şu çıkılan şeyin adı neydi?
Ha?
Çıkılan şeyin adı neydi?
Hutbe.
Kubbe değil bu. Şerefe miydi?
Şerife ayrılıyor.
Bu neydi buraya çıkan şeyin adı?
Hutbe, Cuma hutbesinin okunduğu yer. Minber. Şimdi bunun adı minber.
Hangisinin?
Şunun. Hutbe.
Çok güzelmiş.
Nasıl?
Cami çok güzelmiş.
Olması gereken bu. Cami içinde yazı Kur'an olmalı.
Instagram sayfanız varsa örneğine bakma ihtimaliniz var abi. Rehberim Fatih.
Ha.
Sizin kendi cep makinenizde üstteki suyla çıktığında abi o fotoğraf çıkıyor abi. İsmi de oradan gelme. Sudan yansımalı. Instagram'da sayfam da var abi.
Var mı?
Bak öncesinin örneğine bakmak ister misiniz abi? Şöyle bir fotoğraf çıkıyor.
Anladım.
Sizin kendi cep makinenizde.
Abi 60 metreymiş buraya.
Evet, arkada büyük ihtimalle.
Şunun arkasında yukarıda şuradan. Şuradan sola döneceğiz.